Hadi salla. Gel. Yürü. Hadi bir.
Ne yapıyorsunuz?
Hadi diken basar. Erik topluyoruz.
Kolay gelsin.
1, 2, 3.
Oo maşallah. Mert Celal.
Aşağı. Lan ben yapamıyorum sizin yüzünüzden.
Hadi. Anneciğim bu taraftan gel. Annem bu taraftan geleydin.
Bunları da yıkıyoruz. Biz de buradakilere de atmak istedik.
Allah. Anne.
Babaannem oruçluydu. Ona biraz verdik orucunda yesin diye.
İyi yaptınız. Mert Celal oğlum.
Aa bunlardan ben.
Şeker mi gidiyorum?
Ha?
YouTube'a gidiyorum.
Biliyorum.
Anne.
Anneciğim ama erikleri basma. Bak arkadaşların erikleri topluyorsan basma.
Al ne istiyorsan.
Basma basma. Ah, basma.
Bunları temizleyeceğiz, o zaman veririz ona.
Tamam.
Babaannesine bırakırız.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Hadi biraz sallayalım.
Mert Celal.
Kaç tane düşürdün?
Bak arkadaşın ne yapıyor?
O zaman bir tane. Hadi dur lan.
Dikkatli çık.
Bekle ben de geleyim. Sen yoksan arkadaş ne yapar? Ayşe. Ağacı kıracağız.
<laughs>
Ağacı kıracağız. Ayşe. Ölüyordum.
Ellerim.
Milletin olsaydı biz böyle yapmazdık. İyi, iyi ki biz.
Mert Celal'e yardım etsenize yanınıza gelsin. O da belki sallamak ister.
Mert Celal. Hadi gel sen de sallamaya çalış.
Hadi. Hadi salla bakalım, ablalarına yardım et.
Bekle ben de geliyorum.
Hadi oğlum. Hadi ağacı tut.
Orada bak orada.
Mert Celal ağacı tut anneciğim.
Ağacı tut.
Hadi bakalım hep birlikte.
3, salla.
2, 1, başla.
2, başla. Salla salla salla. Ayşe.
2 tane düştü.
Ha?
2 tane düştü, 3 tane düştü.
Aa şuralarda da var ya.
Tepelerde var ama.
Ya ağaca tırmanayım mı?
Bu ne lan?
Aa, tırmanmayın bence.
Anne.
Düşersiniz.
Uş.
Mert Celal hadi sen de salla.
Neresi?
Mert Celal erik ağacını sallıyor.
Anne.
Erik düşürmeye çalışıyor. Hadi düşür.
Dur dur bekle böcek var. Dur dur. Aha bak düşürdü.
Dur dur.
Düşürdü.
Aa düşürdü.
İki tane düşürdü, ne yapıyorum? 3. Sen 2 1.
<laughs> Bir başlayın.
Aferin, çok güzel sallıyor.
Başla. Çok güçlü.
Elim o silkele şimdi.
<laughs> Yapamaz ki.
Elim.
Ablası yapamaz.
Hadi 3. Ay yapıyor lan.
2, 1.
Bak kafasına değermiş odun.
Hadi oğlum.
Benim de kafam değil.
Bırak ya.
Hadi bakalım çocuklar.
Hadi.
Hadi.
Hadi salla bakalım.
1, 2, 3, başla.
Salla bakalım. Salla. Aa ne kadar güçlü. Ağacı kıracak ağacı.
Ya benim oğlum o kadar güçlü ablaları.
Ağacı kıracak şimdi.
1.
Düştü mü Mert Celal? Düşürdün mü erik ağacını?
Evet bir tane düşürmüş.
Aa bir tane erik düşmüş.
Anne Ayşe.
Evet, ağaçta var bak, tepelerde var.
Siz de bizi camdan gördünüz mü geldiniz?
Anne ya.
Evet. Mert'le sıkıldı evde. Baktım sesiniz gelince hadi Mert'le gidelim ablaların yanına dedim.
Bir de bu ağacı sallayalım.
Geldik.
Bir de bu ağacı sallayalım.
Ama örtüyü bak orada sermişsiniz ya yere düşüyor.
Oo. Bakın bu ağaçtan daha çok çıktı. Kız gel biz şu.
Ayağıma daha yeni bir şey düştü, patladı.
Gelin biz Zehra gel şunu tutalım.
Biz tuttuk ablamla.
Çok güzel erikler arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Siyah siyah.
Mor mor beyaz beyaz.
Mor mor beyaz beyaz.
Yeşiller de var. Ha, yeşiller de var.
Anne aşağı.
Hadi salla bakalım. Ne kadar güzel.
Salla bakalım.
Biz böyle
Salla salla.
Salla oğlum.
dağıtmayı düşündük.
Hadi biz tutalım.
Gelin biz tutalım.
Hadi gelin.
İyi yaptınız.
Herkes yesin diye.
Hadi gel. Gel biz sallayalım.
Biz dağıtacağız ki.
Getir ah getir getir getir.
Hadi Mert Celal.
Hadi bir, iki, hadi başlayın.
Sallayacağız.
3. Evet başlayın. Bu ağaç da kalmadı ki. Şuraya gelelim.
Tepelerde var aslında.
Şu tepelerde gel.
Tepelerde çok var. Bu ağaçtan çok bir şeyler dökülüşüyor.
Melek yardım ediyorum. 3.
Ama gel tutar.
Ya tutamıyorum.
Yere düşüyor.
Gel yere.
Salla ablacığım. Hadi sallayın da.
Salih tut.
Ama hep birlikte sallayın.
Babama geliyor ya.
Mertçiler oğlum sen de sallıyor musun?
Melek sen de oradan tut sana.
Bak. Bak burada var. Alayım ben. Al.
O yerden mi topladın? Baksana yerden bu kadar.
Oy maşallah.
Valla bayağı bir topladık.
Ben de bari buraya ineyim.
Aa, girme girme.
Bayağı bir oldu.
Mertçiler sana bakar o da gelir.
Mert'ciler şuradakini alayım dur. Gel senin içine koyalım.
<laughs>
Gel dandini yapalım.
Bence bunları koyalım yoksa dökülür.
Poşetiniz varsa poşetinize koyun. Ezilmesin.
Onu evliye koyalım.
O zaman
Var mı yanınızda poşet?
Hadi Mert Celal.
yok ki.
Aa, sallama Mertçiler dökülür.
Mert Celal hadi gel oraya koyalım. Yine toplayalım.
Gel.
Şimdi içindekileri dökelim Mert Celal.
Allah! Bak gidiyorsun.
Hadi Mert Celal.
Dökülmesin.
Mert'ciler getirirken senin içine koyalım getirelim.
Siz bizi burada bekleyin. Biz getiriyoruz. Allah poşete koyun onları Zehra.
Aferin oğluma. Ablalarıyla erik topluyor.
Gel şuradan dikenlerden de getir. Gel.
Mert Celal sana da ayıracağız, tamam mı?
Şöyle. Köyümüz. Mertçiler arkadaşlarıyla erik topladı. Şimdi poşetin içine koyacaklar.
Hadi bunları yıkayalım.
Mertçiler.
Yere ser yere ser.
Nereye gidiyorsun sen?
Yere serelim.
Dur. Buradakinin içine mi koyalım? Oh, bu içine koy.
Poşet varsa poşetin içine koyun. Burası evliyamızın içi.
Baba
Suyun neyin içine dolduracağız?
Evet, evliyanın içi.
Dur. Ay, ay.
Bak oraya. Suyu nereye koyacağımızı bulamadık.
Evet, uyuyor.
Aa burada burada.
Kapatma, kapatma.
Kız saçmalama.
Elve getirir bunu.
Mertçiler kapatma oğlum.
Biraz
Yarısını ona yarısını.
Bir kaba koyun kaba.
Çocuklar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu yana bakın Zehra Hanım.
Görüşürüz. Mertçiler el sallayacağım mı?
Buldum gelin.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.